Aleykümselam, hoş geldiniz. Tam elli beş geçe başlatacağım, bilginiz olsun. on dört buçuk milyon kişi. Bayağı kalabalıkmış ya bu event. Bu arada eventi beğenen oldu mu? Çok merak ettim. Biri koku bombası serbest mi yazmış, cevap vermeyeceğim. Evet, Eminem kısmını ben de beğendim. Ya da bilmiyorum, Emine be beğendiğim için olabilir ama o kısım aşırı güzeldi. <laughs> Biri evet, söylemem gerekeni yorumlarda yazmış. O yüzden koku bombasıyla alakalı cevap vermeyeceğim dedim. Yani bu değil ama bir sonraki hafta olacak turnuvayla alakalı zaten bildirimleri paylaştık. Instagram'ı aktif şekilde kontrol etmeniz lazım.
Turnuva adlı videonun altına Fortnite nickinizi yazmanız lazım. Aksi takdirde birinci değil atıyorum ikinci, üçüncü o şekilde devam edeceğiz. Yani direkt birinci ödülü kazanmayacak. Onu kesinlikle kontrol etmeniz lazım. Bir de her nickini yazanı da kabul etmiyoruz. Örnek veriyorum yeni açılan Instagram hesaplarının nickini de kabul etmiyoruz. Yani muhakkak beşinci, altıncı olursanız çıkmayın, canlı yayında kalın. Çünkü dediğim gibi ödülü altıncı, yedinci hatta on beşinci bile kazanabilir. Tüm nickleri kabul etmiyoruz çünkü. Evet, son bir dakika başlatacağım. Bu herkese açık değil arkadaşlar. Ko-, kodu soran olmuş da bu sadece özel gruptakilere verilen kod sadece. Bir sonraki hafta herkese açık olacak. Onu da zaten her yerde paylaşacağız. Kayıtlar chapter, yeni chapter'la beraber açılacak. Canlı yayınları takip etmeniz lazım. Bilginiz olsun. Evet, elli beş geçiyor, maçı başlatıyorum. Maalesef bayağı beklediğimiz için o yüzden başlatmak zorundayım. Uzun süredir bekleyen arkadaşlar da var. Kayıtlar canlı yayında oluyor arkadaşlar. Direkt rastgele almıyoruz. Yani canlı yayın bildirimini açmanız lazım. Yeni chapter'la beraber herhangi bir zamanda canlı yayın açıp orada seçmeler yapıyoruz. Evet, herkese başarılar arkadaşlar. Montana girebildim mi acaba ya? Geçen şeyi almışsın ama kontrol ederim. Geçen turnuvaya girip de kazanamayan varsa zaten mantığı anlamıştır. Support item aşırı önemli. Zıplatan bomba, can, bunlar gerçekten olmazsa olmaz bu tip turnuvalarda.
Şu an silah sesi duyuyorum ama görüntü çıkmadı garip bir şekilde. Yayın tekrarından bakacağım anca. Keşke açılsaydı. Tabii on dört milyon insan şu an oyunda olunca şu an hiçbir şey yapamıyorum. Kaldı o şekil. Siz gene oynamaya devam edin de arkadaşlar bu arada. Çünkü en kötü yayın tekrarından bakacağım ama silah sesi duydum. Belki botlar da sıkıyor olabilir. O- Ondan emin değilim. Resmen dondu. Şu an hiçbir şey göremiyorum arkadaşlar. Anca yayın tekrarından bakabilirim. İhlal yapan var mı yok mu diye. O yüzden siz oynamaya devam edin her türlü. Şu arkadaşı biri öldürsün de bari. Belki diğerine geçersen bir ihtimal <laughs> düzelir. Evet, dondu. Evet, araba var bu arada.
Ya Fortnite yapamazsın diyeceğim ama bu kadar kalabalık insan olursa doğaldır. Anca bu arkadaşın ölmesi için dua edip bekleyeceğim yani.